Merhaba arkadaşlar, Pokemon Masternet'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Pokemon Yaz Okulu bölümümüzde ikinci derse geldik arkadaşlar. Sizlerle birlikte ikinci derste Pokemon doğası yani Pokemon Nature hakkında konuşacağız. Nature hakkında size bilgiler vermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere bu bölümün konularını siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Yorum kısmında hangi konuyu anlatmamı istiyorsanız onu yorum olarak yazın. En çok oy alan konuyu ben bir sonraki bölümde anlatıyorum arkadaşlar. Pokemon Yaz Okulu'nda derslerimizi takip etmeyi unutmayın. Pokemon'un tekniği hakkında bilgilerimiz bu bölümde sizlerle olacak. İkinci dersimiz başlasın. İkinci dersimizde arkadaşlar Pokemon doğaları hakkında konuşacağız ve Pokemon Nature yani doğa hakkında nasıl bir teknik bilgi kazanacağız, neler yapabileceğiz hep beraber göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar Pokemon Masternet sitemizde şu an adresinde görüyorsunuz. Geçen hafta da söylediğim gibi arkadaşlar video oyunları kısmında oyunun temellerine girdiğinizde burada Pokemon'un böyle tekniği hakkında çeşitli bilgiler bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar Pokemon doğaları da var. İşte burada gördüğünüz gibi Pokemon doğaları şeklinde. Bunu hızlı söyleyince de Pokemon doğaları gibi söyleniyor ama yani doğa şeklinde olacak. Evet arkadaşlar, Pokemon Nature yani doğası bu şekilde. Buradan öğrenebilirsiniz aslında. Detaylı bir bilgi mevcut ama biz video olarak da tabii ki konuyu işleyeceğiz detaylara inerek. Öncelikle Nature nedir? Bunu bir öğrenelim arkadaşlar. Bir Pokemon'un karakteristik özelliğini yansıtan bir değer olarak geçiyor Nature. Geçen hafta biliyorsunuz EV işlerken biz ne demiştik? EV değeri de yine Pokemon'un özelliklerini etkileyen, stat değerlerini etkileyen bir değerdi. Nature'da yine arkadaşlar Pokemon'un karakteristik özelliğini yansıtan aynı zamanda statlarını etkileyen bir değer olarak geçiyor. Yani aslında konudan çok da sapmamış olduk. Nature muhabbeti, Nature kelimesi ilk olarak 3. nesilde ortaya çıktı arkadaşlar. 3. nesil oyunları olan Ruby Sapphire'de biz ilk olarak Pokemon Nature'larıyla karşılaştık. Daha öncesinde böyle bir durum yoktu. Nature dediğimiz şey arkadaşlar Pokemon'un stat değerlerinde değişiklik yapıyor. Yani bu değişiklik de %10 kadar stat değerlerini etkiliyor. Birazdan detaylara indiğimizde bunun nasıl olduğunu anlayacağız. Burada arkadaşlar bir tanımlama var. Etkisiz Nature'lar dışında. Çünkü etkisiz Nature'lar da var. Yani bazı Pokemon Nature'ları Pokemon'un stat değerlerinde hiçbir değişiklik yapmıyor. Onlar dışında tüm Nature'lar Pokemon'un bir stat değerini %10 arttırırken diğer stat değerini %10 azaltıyor arkadaşlar. Bu hep böyledir. Yani sadece %10 artırsın başka bir şey yapmasın diye bir durum yok. Aslında bu gücü arttırma değil de bir yerden bir yere aktarma olarak gösterilebilir arkadaşlar. Yani mesela hızdan %10 alıp atağa %10 ekliyor şeklinde yapılabilir. Yani öyle düşünülebilir en azından. Peki hiçbir etkisi olmayan o doğalar hangileriymiş arkadaşlar? Bakın burada var. Hiçbir etkisi olmayan 5 tane doğa varmış arkadaşlar. Bunları şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bashful, Docile, Hardy, Quirky ve Serious şeklinde sıralanıyor. Okumaları biraz zor.
Bunları gördüğünüz zaman arkadaşlar, bu Nature'a sahip Pokemon'ları gördüğünüzde bunların hiçbir etkisinin olmadığını biliyoruz. Bilmemiz gerekiyor. Bununla birlikte Nature'lar hakkında size bir tablo yayınlıyorum arkadaşlar. Tabloda da gördüğünüz gibi hangi Nature'ın neyi arttırdığını, neyi azalttığını görebiliyoruz arkadaşlar. Tabloyu şöyle dikkatlice incelersek mesela arkadaşlar çapraz şekilde işte Hardy, Docile, Bashful, Quirky, Serious şeklinde incelerseniz bunların etkisiz olduğunu görüyoruz. Ama bunun dışındaki Nature'ların ise etkili olduğunu görüyoruz. Mesela Bold Nature soldan baktığımızda defansı arkadaşlar artırırken, çünkü solda increase diyor, yükseltenler. Sağda ise yani yukarıda ise arkadaşlar decrease yani düşen. Yani Bold Nature'a baktığımız zaman Pokemon'un defansını arttırırken atağını düşürüyormuş arkadaşlar. İşte Modest'a bakıyoruz. Special atağı arttırırken atağı düşürüyormuş. Calm Nature Special defansı arttırırken atağı düşürüyormuş. Timid ise hızı arttırırken atağı düşürüyormuş vesaire vesaire. Bu şekilde arkadaşlar bütün nature'ları bu tablo üzerinde inceleyebilirsiniz. Ha, bunları ezberleyebilir misiniz? Tabii ki isteyen ezberleyebilir ama ezberleyemezseniz de böyle bir tablodan bakabilirsiniz her zaman. Aslında bazen hani kullana kullana bazı nature'lar insanın aklında kalıyor açıkçası. Mesela Adamant Nature gibi, Modest, Timid, Jolly gibi nature'lar insanın aklında kalıyor zamanla. Yani öğrenemedim bunlar çok karışık diye de düşünmeyin. Şimdi arkadaşlar giriş kısmında Nature'ın ne olduğunu öğrendik. Nature'ların Pokemon'un stat değerlerine etki edip etmediğini öğrendik. Stat değerlerine nasıl etki ettiğini öğrendik. %10 etki ettiğini öğrendik. %10 arttırıp %10 bir stat değerini azalttığını öğrendik. Ve sizlerle birlikte etkili olan Nature'larla etkisiz olan Nature'ları gördük tablo halinde, liste halinde. Şimdi gelelim arkadaşlar daha ayrıntılı bir konuya. Öncelikle Pokemon'un Nature'ına nasıl bakabiliyoruz? Nereden bakabiliyoruz? Bunu öğrenmemiz lazım. Ben size arkadaşlar daha önce çekmiş olduğum bir videoyu yayınlıyorum. Şu an bakabilirsiniz.
Evet, örnek olarak bir Gallade arkadaşlar, bir Pokemon seçtim. Bu alt ekran arkadaşlar. Pokemon'un özet kısmına girdiğiniz zaman alt ekranı görüyorsunuz. Üst ekranda ise arkadaşlar Pokemon'un diğer bilgileri yer alıyor. Şimdi Pokemon'un Nature'ına nereden bakıyoruz arkadaşlar? Yan tarafa geçtiğim zaman, hemen yan tuşa bastığım zaman üst ekranda gördüğünüz üzere Nature Jolly şeklinde yazıyor arkadaşlar. Buradan öğrenebilirsiniz.
Tabi bu örnek Pokemon Sun Moon oyunu için yapılmış bir örnektir arkadaşlar. Diğer oyunlarda farklı yerlerden bakılabiliyor. Onlar da arkadaşlar Pokemon'un summary'sine, özetine girdiğinizde bir şekilde görebilirsiniz. Biraz kurcalayarak. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Biraz sonra ayrıntılarına örnekli anlatıma geçeceğim. Her Pokemon'un bir nature'ı mutlaka vardır. Bunu sakın unutmayın. Siz çimenler arasında ya da orada burada yani bir vahşi Pokemon yakaladığınızda bu Pokemon'un mutlaka nature'ı olacaktır. Nature'a az önceki gösterdiğim şekilde bakabilirsiniz. Ama hangi Pokemon için hangi nature önemli ve hangi nature kullanışlı? İşte asıl püf noktası burası. Örnek kısmında da size onu anlatacağım.
Pokemon Yaz Okulu'nun ikinci bölümündeki Nature konusunda örnek olarak arkadaşlar Heracross'u ele aldım ben. Şimdi siz arkadaşlar Pokemon Sun Moon oyununda ya da başka bir oyunda fark etmez. Şu an oyun çok önemli değil. İki tane Heracross yakaladığınızı düşünelim. İşte soldaki Heracross, sağdaki Heracross yakaladınız. Ortada gördüğünüz üzere arkadaşlar Heracross'un genel stat değerleri bu şekilde. Gerçekten güzel stat değerlerine sahip bir Pokemon Heracross. Çok da kullanışlı bir Pokemon. Sevdiğim de bir Pokemon'dur kendisi. Şimdi Heracross'un stat değerlerini incelediğimizde arkadaşlar bu Pokemon'un atak yönünde çok iyi olduğunu, hız yönünde, special defense yönünde iyi olduğunu görüyoruz. Ama burada kafamızı kurcalayan bir nokta var. Special Attack. Special Attack değeri 40 arkadaşlar Heracross'un. Zaten Heracross'a baktığınız zaman Heracross atak değeri 125 olan atakçı bir Pokemon. Böcek savaş türünde biliyorsunuz. Demek ki arkadaşlar şöyle hemen stat değerlerine baktığımızda bir Pokemon'un ne yönde kasılacağını kestirmemiz gerekiyor. Bu her Pokemon'da bu kadar bariz olmayabilir arkadaşlar. Bazı Pokemon'ların stat değerleri çok dengelidir. Ne yöne kasacağınıza siz karar verirsiniz. Ama Heracross'un atak yönünde kasılacağı çok barizdir arkadaşlar. Buradan yola çıkarak Special atağının bizim için önemsiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir köşede dursun. Heracross'un Nature olmadan, yani Nature'ı devre dışı bıraktığımızda ulaşabileceği maksimum stat değerleri de bunlar arkadaşlar. Level 100 olduğunda düşünüyoruz. Zaten maksimum orada ulaşır. İşte değerleri tek tek bana saydırmayın, şimdi ekranda görüyorsunuz. Yine Special Attack değerinin çok düşük olduğunu, atak, hız gibi, işte Special Defense gibi konularda iyi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi yakaladığımız bu iki Heracross'un arkadaşlar birinin Modest Nature, ötekinin Adamant Nature olduğunu düşünelim. Yani sonuçta dediğim gibi yakaladığımız her Pokemon'un bir Nature'ı mutlaka olacaktır. Şimdi biz bu iki Heracross içerisinde hangisini alacağız ve geliştireceğiz? Hangisi bizim işimize yarar? Buna bakalım. Şimdi Modest Nature'a sahip Heracross %10 Special Attack kazanıp %10 atak kaybediyor arkadaşlar. Modest'ın özelliği bu. Adamant Nature ise %10 atak kazanırken %10 Special Attack kaybediyor. Arkadaşlar şimdi size soru. Yani az önceki stat değerlerine baktığımızda Heracross'un Special Attack kaybetmesi mi daha iyi olur yoksa atak kaybetmesi mi daha iyi olur? Tabii ki Special Attack kaybetmesi daha iyi olur. Yani biz aslında Heracross'u Adamant Nature seçeceğiz. Gördüğünüz üzere yani atak değerini yeşil olarak belirledim. Special atak değerini de kırmızı olarak belirledim. Sorunun cevabı bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Demek ki arkadaşlar Modest Nature Heracross bizim için önemli değil. Çöp yani atıyoruz. Bizim için önemli olan Adamant Nature Heracross. Burada bir hemen küçük bir parantez açayım. Sadece Adamant Nature Heracross bizim için değerli, diğerleri değersiz diye düşünmeyin. Bir Pokemon sadece bir yönde kasılacak diye bir durum yok.
Yani mesela arkadaşlar Heracross'u hız yönünde de kasabilirsiniz. Hızı da 85 çünkü hız yönünde de kasabilirsiniz. O zaman Adamant Nature yerine Special Attack'ı düşürüp hızı arttıran Jolly Nature seçilir. Burada da parantezi kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar az önce söylediğim gibi Heracross'un stat değerleri Nature olmadan bu şekilde 100 level'a ulaştığında bu şekildeydi. Şimdi Adamant Nature Heracross'un level 100 olduğunda stat değerlerine bir bakın arkadaşlar. HP, Defense, Special Defense ve hız değerleri aynı kalırken atak değeri 314'ten 349'a çıkıyor. Special Attack ise 161'den 145'e düşüyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Adamant Nature bir Heracross'un atak yönünde daha da iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Demek ki bir Pokemon'u alıp öylesine kullanmamız bizim zararımıza, en iyisini bulmamız gerekiyor. Çünkü bir puan bile savaşlarda bazen bize çok büyük etki sağlayabiliyor. Şimdi bir tablo daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen derste biz EV olayını incelemiştik. EV'nin ne olduğunu anlatmıştık uzun uzun detaylı bir şekilde. Öğrenmediyseniz, bilmiyorsanız ilk dersimizi mutlaka izleyin. Adamant Nature'a sahip Heracross'un bir de EV kasılmış haliyle bir bakalım. Yani 252 atak, 252 hız şeklinde dağıttığımızda, yani EV'sini de hallettiğimizde gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda 349 olan atak değeri 383'e kadar çıkabiliyor. Yani 314'ten başlayan atak sonuç olarak bize 383 olarak geliyor. Yani yaklaşık olarak 70 gibi bir artış var. Bu arkadaşlar şimdi soldaki Heracross'la en sağdaki Heracross güç olarak tabii ki eşit olmayacaktır. İşte ikisi bir close combat yaptığında ikisinin vuruş gücü aynı olmayacaktır. Bu nedenle Nature ve EV gerçekten çok çok önemliymiş. Sizlerle birlikte Pokemon Nature'ı, Pokemon doğalarının ne olduğunu anlatmaya çalıştık arkadaşlar. İlk olarak Nature'ı tanımladık. Nature'ın özelliklerini sizlere sundum. Ve arkadaşlar örnek üzerinde bir Heracross'u ele alarak Nature'ın nasıl etki ettiğini Pokemon'a görmüş olduk. Burada arkadaşlar dediğim gibi video oyunlar kısmında oyunun temellerine girdiğinizde Pokemon doğaları kısmında yine örnekli olarak size bu konu anlatıldı. İsterseniz buradan okuyabilirsiniz. Her türlü özelliği burada anlatılıyor. Sitemizde sizlere Türkçe içerik olarak bunları sunmaya çalışıyorum. Son olarak da arkadaşlar bir ekstra bilgi vereceğim. Aslında bunu başka bir konuda da anlatabilirim ama ekstra bilgi konuyla alakalı olduğu için anlatıyorum. Soru gelebilir bu konuda. Breeding yönteminde arkadaşlar, yani bir Pokemon'u çiftleştirdiğinizde yumurtasında çıkan Pokemon'un nature'ını nasıl belirlersiniz? Bunu size anlatmaya çalışayım ufak bir şekilde. Şimdi arkadaşlar breeding konusunda bu konuyu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım yumurtlatma konusunda. İşte iki Pokemon'u çiftleştirip yumurtasından yeni bir Pokemon elde edebiliyoruz. Şimdi bir dişi ve bir erkek Heracross'u ele aldığımızda, bunları çiftleştirdiğimizde yumurtasından çıkacak olan yeni Heracross'un nature'ı ne olacak arkadaşlar? İşte bu önemli bir soru. Bunu aslında kontrol edebiliyoruz arkadaşlar.
Bunu da nasıl kontrol edebiliyoruz hemen söyleyeyim. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar dişi bir Heracross'u ele alıyoruz ve dişi Heracross'un Jolly Nature olduğunu düşünelim. Hız yönünde kasılmış yani. Siz diyorsunuz ki yavrular da Jolly Nature olsun. Bunu sağlamak için arkadaşlar dişi Heracross'a Everstone veriyorsunuz. Erkek olan Heracross'a bir şey vermenize gerek yok. Bunları çiftleştirdiğiniz zaman arkadaşlar ortaya çıkacak olan yavrular da yine Jolly Nature olacaktır. Bu da ekstra bir bilgi olarak sizlere sunuyorum. Aynı zamanda arkadaşlar yine breeding yönteminde bunu ayrıca anlatacağım. Erkek Heracross'la Ditto'yu çiftleştirebilirsiniz. Ditto'ya da yine Everstone verirseniz yine yavrular Jolly Nature şeklinde çıkacaktır arkadaşlar. Tabi Ditto'nun Jolly Nature olması gerekiyor. O da ayrı bir durum. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Pokemon Yaz Okulu'nun ikinci bölümünde Pokemon Nature'lar hakkında konuştuk. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım anlaşılmıştır Nature konusu. Gelecek bölümde 3. dersimizde arkadaşlar yine konuyu siz belirleyeceksiniz. Yorum kısmında yazmayı unutmayın yorumlarınızı. Tek tek arkadaşlar bilmediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz konularda sizlere bu şekilde bilgi vermeye çalışacağım. Basitleştirmeye çalışıyorum. Anlaşılır yapmaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyordur. Pokemon Yaz Okulu'na katılmayı, dersleri takip etmeyi unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon.